Babamı son görüşüm. Her sabah olduğu gibi gardiyanın orta çağdan kalma, insanın psikolojisini bozan, berbat ses çıkaran anahtarların şakırtısıyla uyandım. Hücremin kapısını açan gardiyan, günaydın dedikten sonra 15 dakika hazırlan ziyaretçim var dedi. Kendime geleyim diye başucumdaki televizyon düğmesine uzandım. Televizyonu açtım. Televizyonda Fatih Kısaparmak'ın "Bu Adam Benim Babam" türküsü çalıyordu o ara. 8 metrekarelik hücrede hemen televizyonun yanındaki musluğu açtım. Yüzümü yıkadım. Hızlı bir şekilde giyindim. Gardiyana "Ben hazırım" diye seslendim. Gardiyan gelene kadar kulağımı dikkatli bir şekilde Türkiye haberlerine verdim. Klipten dikkatimi çeken yoksul birini canlandırıyordu. Bu tür kliplerden süslü püslü mankenleri köylüye, emekçiye benzetmek için dünyanın zamanı ve parasını harcıyorlar. Oysa herhangi bir köye gitseler, köylü ve emekçilerin doğal hallerini çekseler daha gerçekçi olur. Gardiyanın kapıyı açmasıyla heyecanlı bir şekilde ayağa kalktım. Önce karanlık koridordan geçtik. Sonra demir parmaklıklar bir kapıdan geçtik. Sonra yine dar bir koridordan geçtik. Az da olsa bu dar koridorda gökyüzü görünüyordu. Bekleme salonuna aldılar. Camda güneşin altın renginden ışıltısı karşısındaki duvara ışık prizması sanki bir kelebeğin dansını temsil ediyordu. Bir oradan bir oraya vurup duruyordu kendini. Gardiyanın anahtar sesiyle irkildim tekrar. Bir türlü alışamadım ne zaman duysam ya da bu duygudan bir duyguya gitsem hep bu berbat sesle irkiliyorum. Salona geçtik. Gözüm kapıdan kimi gelecek diye merak ediyorum. Gözüme yeğenim ilişti. Onun ardından babam geldi. Babamı gördüm. Çok uzun zamandır babamı görmemiştim. Sanki ruhum bedenimi terk etmiş, cansız bir kadit ceset kalmıştım. Babam yanıma geldiğini hissettim. Yeğenim bana desteğiyle cansız bedenim kendine geldi. Ani bir hareketle babamın ellerinden sarıldım. Ellerini her zamanki gibi nasırlıydı. Babam çiftçidir. Sabahtan akşama kadar tarlada fıstık ağaçlarının içinde çalışır. Fıstık ağaçlarına çocukları gibi bakar.
ve hizmet eder. Onun için elleri hep nasırlı olur. Öyle mühendisler gibi üniversite ziraat fakültelerinde takım elbise giyerek ellerinde pahalı Avrupa kremlerini sürerek ben okumuşum, bilgiliyim diyerek insana tepeden bakan ya da o kanal senin bu kanal benim gezen, milyonlar kazanan o tecrübesiz mühendislerden değildir. Gerçek bir çiftçi tohumu nasıl toprakla buluşturursa, ağacı nasıl budar, budamasını nasıl yaparsa, nasıl hizmet edeceğini bilen doğanın sırlarını çözmüş çiftçi bir filozoftur o. Kaptığım elini avucumun içine aldığım gibi dudaklarıma götürdüm. Kokusunu derin bir şekilde içime çektim. Babam da aynı hareketi yaptı. Boynuma sarıldı ve beni öpmedi. Tıpkı bir koyunun kuzusuna nasıl koklar, o şekilde beni kokluyor. Sanki kokumu bir şekilde içine çekiyor gibi hissediyorum. Dünyalar benimmiş gibi hissediyorum. Konuşamıyorum. Kelimeler boğazımda diziliyor. Sesim, soluğum kesilmiş, lal olmuş bir çaresizim. Bir süre böyle geçti. Kendime geldim. Dilim yavaş yavaş çözülüyor gibi hissettim. Ellerini bırakmıyorum. Tüm ziyaret boyunca elleri avucumun içinde sıkıca tutuyorum bu nasırlı elleri. Yarım saatlik ziyaret sanki 2 dakikada gibi geçti. Gardiyanın ziyaret bitti uyarısı bana sanki cehennem zebanisinin sesi gibi geldi. Güzel ortamı buz kesti. Kalktık. Vedalaşmaya ellerini öptüm. Ellerin dudaklarıma öyle kala kaldı. Bir ömür o elleri dudağımda kalmasını isterdim. Babam da aynı şekilde dudaklarını yanaklarımda sanki çekmek istemiyor gibi hissettim. Yeğenimin uyarısıyla kendimize geldik. Ben olduğum yerde kala kaldım. Gözden kaybolana kadar babama baktım. Ayakları gitmek istemiyor gibi. Arkasına bakarak gidiyor. Sanki bir daha görüşmeyeceğiz gibi. Bana son kez bakıyor gibi. Kapıdan zor çıktı. Gözden kayboldu. Çok zaman geçmemişti. Hakka yürüdüğünün haberini aldım. Bu son görüşmemiz olacağını biliyormuş gibi halama demiş ki, ölmeden son bir kere Ali'yi göreyim.
İşte bu nasırlı elleriyle güler yüzlü, ışık saçan gözleri. Babam öyle türküdeki süslü püslü olan değil, gerçek hayatta emekçi, çiftçi, yılların yorgunluğunun çilesini sırtında taşıyan adam, adam, işte bu adam, benim, benim babam, benim babam.